Hani mistik teyzeler demiştim ya size. İşte buldum o mistik teyzeleri. Buradalar. Bakın şimdi. Buraya geldim. Ne güzel buraya geldim değil mi? Bak şu teyzenin tipe bak. Hadi teyze, niye bana yaklaşıyorsun? Bak çok mistik. Yürüyüşe bak. Bak şu tipe bak. Bakın şimdi. Mesela arkadaşlar. Ee, şuna bir kafa attım diyelim. Bak etraf gidiyor. Herkes bana vurmaya başladı. Kaç. Aa, kaçtım, ne oldu? İçeri gir. İçeri gir. İçeri giremiyor ama bu. Niye içeri giremiyor? Çünkü zıplayamıyorum. Şöyle. Şu olmadı. Lan yeter ya. Kafamdakini bir çıkartmam lazım. Ya ne diyorsun teyze? Difey difey. Başıma şişirdi ya. Teyze vallahi senin ölüm vaktin geldi artık. Git. Sapık. Defol. Git sapık teyzeler. Bak arkada, bakın arkadaşlar. Bu yüzden mistikler. Aa! Olmadı. Ne oldu? Evet.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Aa, geçtim. Evet şimdi a bak, yüze bak. Teyze. Evet. Burası açıldı. Şunun dayı ne? Hmm. Bakın. Bunların arkasında ne olduğunu düşünüyordunuz. Bak. Yüze bak. Tövbe tövbe. Bakın şimdi. Daha size kanıtım var. Yokmuş. Bakın lazer atıyorum artık. Aa. Aa dayıya bak. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Aha hayalet. Kaçız. <laughs> Ay yağlandım. Aa.
Arkadaşlar bir dakika durdurmam lazım. Birazcık. Çok azıcık. Evet. Evet, şimdi devam ediyoruz. Burası part birde ya. Bak bu dayıyı hiç görmemiştim. Evet dayı, basket at bakalım. Ablaymış. Dayı. Hepsi de abla çıkıyor. Bu ne ya? Oy. Ah. Dayıya çarpacağım. Hayır. Arabam suya girdi ama hiçbir şey olmaz. Ah. Allah. Evet. Şimdi yoldan geçelim. Ay. Çarptım. Oo, eve bak. Eve bak, çok iyi. Aa. Tamam. Burada bir zoo var. Şuradan geçelim. Aa. Al sana dayı. Aha, dayıya hiçbir şey olmadı. Şuradan bir arabadan inelim. Buraya kontrole geldim. Oha. Bu ne? Ay ses çıkarıyor. Tamam lan, gel sana yardım edeyim.
Hey, that's not cool.
Eh, gel bakalım balina. Eh. Hayır, bayıldım. Hayır, geçemiyorum. Ben geçtim. Çıkın lütfen. Evet, şuradan geçelim. Okyanusa geldik balina. Vah. Gidebilirsin. Gidebilirsin. Çok.
Ya ama ya balinamı yedi. Ben onu ne güzel salmıştım. Uy uy. Hayır hayır. Ya ya. Çıkamıyorum. Çı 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 çı. Ya yana gitsene. Çı çı. Tamam. Şşt, şşt, şşt. Uy. Şunu şuradan da geçelim. Geçemedim. Just. Just. Uy. Oy. Hayır, orada onu alacağım, onu alacağım, onu alacağım. Allah. Aldım. Çok şükür yarabbim. Uy. Tamam, şimdi şu inşaata hiç girmedim. Aa arkadaşlar, hani bir tane eve gitmiştim ya, dans dans etmiştik. Bakın şurada. Ekrana çizdim. Orada. Tam orada. Az önce gittiğimiz ev. Evet, şimdi şu ablayı bir, şu arabayı bir keselim. Keselim dediğim, <gasps> patlatalım. Kaç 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 kaç. Bana niye, beni niye etkiliyor? Ha, havalı araba geldi. Havalı araba. Tamam lan, sen göreceksin havalı araba. Sen beni almadın, ben de seni almayacağım. Göreceksin sen. Kır şurayı. Geç şuraya. Çık ablacığım. Ben karıştırmadım bak. Ablaymış. Şuna girelim. Evet. Şimdi biraz alta. Alta alta alta. En alta. Tamam, orada dur. Orada dur. Tamam. Şimdi araba geçsin. Hadi arabacık. Patlamadı. Şimdi patlayacak. Şimdi patlayacak. Hadi araba geç oradan. Hadi çok bas gaza. Hadi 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 hadi. Uf, yapabilirsin. Hadi geçersin oradan. Ve patladı. Sonunda patlattım. He, ne oldu araba? Ne oldu bak, sana kocaman şey çarptı değil mi? Şuna da bir. Oo, çok güzelmiş. Yalayıp eve mi götürsem acaba? Ne ne oldu? Ölsene. Bir ses duydum. Orada. Çağır. Geldim. Orada. Şuradan parkur yaparak bir geçelim.
Ve bir tane daha bir şey alabiliyoruz. Bir yana düşmeye hayır. Aa, yeter. Ama bu ne ya ama ama ama. Çok zor ama. Uy. Burada sıkıştım ben. Tamam. Ben sıkışmadım. Allah'ım ya.